Herkese selamlar sevgili 9. sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Bugün sizlerle artık üçgende açıların ikinci kısmına, yani açı kenar ilişkilerine geçiyoruz. Dolayısıyla dolu dizgin 9. sınıf matematik videolarımız devam ediyor. Bu arada eğer hala sen abone olmadan izliyorsan bir küçük şöyle kalbimizi ortadan ikiye bölersin. Dolayısıyla kanala abone olmayı unutmayın ki gelecek 9. sınıf videolarından da anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğenerek de yine bizlere destek olabilirsiniz dedim ve daha fazla seni bekletmiyor. Hemen ne yapıyorum? Şakkadırak ders ekranımıza alıyorum. Şimdi üçgende açı kenar ilişkilerine bir bakalım. Yine söylüyorum, hep söyleyeceğim. Milli Eğitim ders kitabınıza, yani bu sene kullandığınız ders kitabınızın dışına çıkmadan ilerliyoruz. Bunu da tekrar dile getireyim. Yoksa şu konuyu da bir derinlemesine gidelim, şu konuya da bir derinlemesine gidelim dersek işin içinden çıkamayız. Biliyorsunuz yeni müfredatın aslında esas teması daraltılmış olması. Bu yüzden de biz de bu daraltmaya göre ilerleyeceğiz. Tamam, hadi bakalım. Şimdi açı kenar ilişkisini aslında yine bir kuble 8. sınıftan hatırlıyorsundur diye düşünüyorum ama sıkıntı yok. Yine zaten üstünden geçeceğiz. Çok da kısa bir konu. Hemen başlayacak, bitecek. Bak şimdi. Bir üçgende en uzun kenar karşısında sevgili gençler ne vardı? En büyük olan açı bulunuyordu. En kısa kenar karşısında da yine ölçüsü en küçük olan açı bulunur. Yani bu neydi? Şu mesela üçgenimizin açısı, tamam mı? Şöyle böyle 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 büyürse bak ne oldu? Karşısındaki kenar uzunluğu da şurada büyümek zorunda kaldı. Dolayısıyla açınız büyürse, ben niye böyle göstermediysem, açınız büyürse eğer ne olur? Karşısında yer alan kenar da büyür. Dolayısıyla büyük açı karşısında büyük kenar, tam tersi büyük kenarın karşısında da büyük açı bulunur. Yani bu ifadenin tersi de doğrudur ve işte üçgen eşitsizliği, özür dilerim, üçgende açı kenar ilişkisi bu kadar diyor ve bitiriyorum. Haydi hoşçakalın. <laughs> Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ufak bir şaka yaptık, hemen de gitmeyin. Şimdi birinci soruyla hadi sorularımıza başlayalım. Şimdi gençler, önce bir temelden giriş yapalım. ABC üçgeninde bir AB'miz var. 11, 10 ve 6 birim kenar uzunluklarımız. Verilen üçgenin açılarını küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Tabii ki de bunu yapması gayet basit. Neden? Çünkü kenar uzunluklarımı biliyorum. Hemen derim ki madem küçükten başlayacağım. En küçük kenarım kim benim? Hanimiş benim ufak canım? Hop 6. 6 kenarını gören açımız kim? Şöyle karşısına gidiş yapıyoruz. A açısını görüyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki sevgili A açısı sen küçüksün. Hatta açının değeri diyelim şöyle MA diyelim. Melih Akgündüz'ün M, hayır oradan gelmiyor. M biliyorsun açı ölçülerini gösterirken kullandığımız ifadeydi. Şimdi 6'dan sonra kimi görüyorum? 10. 10'un karşısında B var. O zaman B açısının ölçüsü ortadadır ve en büyük, en kocamanımız da 11'in karşısındaki C açısının ölçüsüdür diyor ve bu şekilde sıralamamızı yapıyoruz. Tam tersi sana şunu verebilirdi ve kenar uzunluklarını sıraladı da diyebilirdi. Bu kenarlarını vermeden ne yapacaksın? Orada da haliyle A açısı kimi görüyorsun sen deyip şöyle karşısına gideceksin. BC kenarı mesela gibi bu şekilde de sıralama yapabilirdik. Dediğim gibi ifadenin tersi de doğru. İhmal etmeyelim bu bilgiyi. Şimdi tabii işler biraz tozutmak zorunda. Çünkü bu bir 9. sınıf sorusu. Haliyle bir üçgen yetmez, bir de yetmez iki tane demişler ve bu iki üçgen içerisindeki bilgilere göre en kısa kenar uzunluğunu bulmamızı istemişler. Ne yapacağız? Öncelikle yarım yamalak soru sevmiyoruz. Her yerinde tüm bilgileri bir bulalım. Açıları, yani ben kenarlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsam, kenarları sıralamak istiyorsam açılarını da bilmek isterim. Hepsinin. Dolayısıyla önce açı bulmaca yapıyoruz, tamam mı? Mesela B açısını burada bırakmışlar, unutmuşlar. Ne yapıyorsun? Alıyorsun şurada bak bir ABC üçgeni var. İç açıları toplamı 180 yapmak zorunda. 80'i burada zaten kaldı 100. 70 de burada, düş onu da kaldı 30. O zaman şu B açımıza hemen 30 derecemizi gömçürttük. Geldim yandaki üçgenime. ACD üçgeni 65'im var, 75'im var. Şunları hemen toplarsınız. Tamam mı? 65, 75 ne yapar? Alıp onu oraya 140 yapacaktır. Geriye de ne kalacak D açısına? 40 derece kalacak. Şimdi ne işimize yarayacak be hocam diyenler için devam ediyorum. Bu bilgi sayesinde artık üçgende bir kenar uzunluğu sıralaması yapabileceğim. Nereden başlıyorum? Şurada soldaki üçgenden başlıyorum. Fark etmez. Birazdan sağdakinden de başlayarak bunu yapabilirsiniz. Bunun bak çok kolay bir yöntemi var. Madem geldim partikül matematikte senin ayağın alışsın. Kısa bir taktik. Bu üçgenin içerisinde dalıyorsunuz, tamam mı? Şöyle sağa sola sağa sola yukarı aşağı falan bakıyorsunuz. En küçük, hani sen en kısa, sen istiyor en kısa kenar, o zaman bana en vereceksin en küçük açı. Tamam. <laughs> Dolayısıyla en küçük açının karşısına gideceksiniz. Kim o? 30 derece. Kim var karşısında? AC kenarı. O zaman bizim ABC üçgenimiz diyor ki en kısa kenar benim için diyor. ABC üçgeni konuşuyor şu an. Bir sessiz olur musunuz ya? ABC üçgeni diyor ki benim için en kısa kenar AC kenarıdır diyor. Ve fakat diğer taraftan baktığımızda şimdi diğer üçgenin de bunu kabul etmesi lazım. Etmezse işler patlar, patlar çünkü orada. Şurada giriyorum. Yine artık şimdi bu üçgene geçiş yaptık ya en kısa kenar olduğu için. Buradaki en küçük açıya bakıyorum. Kimi görüyoruz? 40 dereceyi. He, çok güzel. O da bizi onayladı. Çünkü 40 derecenin karşısı da yine kim bakın? AC. Yani ACD üçgeni de bana en kısa kenarın AC olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bizim sorumuzdaki o şeklin tamamındaki En küçük arkadaşın AC olduğunu tespit etmiş oluyoruz. Nokta. Bu kadar diyebiliriz. Ha diyeceksin ki hocam hadi burada 40 değil de mesela 40 şurada olsaydı. O zaman da diyecektim ki gençler siz bu üçgenin içerisine girdiniz. Şimdi normalde ABC üçgeni için en kısa kenar AC idi. Fakat diğer üçgen size en kısanın AC olmadığını söylüyor. Bende diyor AC'den daha kısası var diyor. Mesela şurası 75 olacaktı. Tamam mı? Diğer taraf 40 olacaktı. O zaman da 40'ın karşısına gideceksin. Kimdi? AD diyecektik mesela. Tamam. Yani kısadan devam edeceksin. En kısayı sorduğu için. En uzunu deseydi en uzundan girecektik. Ama burada şöyle de bir şey var. Sağdan girsek hocam. Hani üçgene sen soldan girdin de sağ taraftan dalış yaparsak, ACD üçgenine dalarsak o zaman önce o üçgene soracaktık. Kardeş sana göre en küçüğü kim? O da 40'ın karşısını gösterecekti. Yine diğer üçgene geçiş yapmış olacaktın. O da zaten AC'yi onaylıyor. Tamam, AC en küçüktür dedik ve ikinci soruyu da tokatlamış oldum. Geldim üçüncü soruya. İşleri biraz daha karıştıralım, sevgimizi katalım dedik ve şöyle bir soru oluşmuş. Ne diyor? ABC üçgeninin kenar uzunluklarını sırala. Sıralayacağım da bana açı lazım. Böyle bak açıyı nasıl vermişler? Böyle abidik gubidik şekilde vermişler. Olmaz. Böyle abidik gubidik açılarla biz işlem yapamayız. Dolayısıyla açılara bakıyorum. BAC mesela 3M eksi A demiş. BAC neresi? Şurası 3M eksi 6. 5M artı 6'mız var B açısında ve de C açısında da 4M'yi gördüm. Gördüm ve yazdım. Şimdi sevgili gençler. Burada ben 3 açıyı da tek bir bilinmeyen üzerinden biliyor muyum? Biliyorum. O zaman ben bunları bulurum lan. Oğlum üçgenin iç açıları toplamı 180 değil mi? O zaman şak bunu bu tarafa alıyorum ve tüm kardeşlerimizi topluyoruz. A açısı, B açısı ve de C açısı. C açısı deyip C yazdım. 4M hepsinin toplamı ne yapacak? 180 yapacak. Burada bak tak tak eksi 6 artı 6 gitti. 4, 5, 9, 3 de burada 12 tane M'nin 180 olduğunu gördüm. Burada her iki tarafı 12'ye çatır çutur böldük mü? Buradan 15 derece olarak M'yi tespit ettim. Şimdi artık M'yi tespit etmem demek eşittir tüm açıları biliyorum dememdir. Dolayısıyla 3M eksi 6'yı mesela bulalım. 3 kere 15 45. 45 eksi 6'dan 39 derece burasını buldum. Diğer arkadaşımız 75 artı 6 M yerine artık yazıyorum. 15 olduğunu buldum çünkü. 75 81 derece ve 4M'de yine M'ye 15 yazarsam burası da 60 derece. Kenar uzunluklarını sıralayacaktım. Tamam, şunları bir yazacağım yalnız. Şurası 39, 5M, burası 81, burası da 60. Şimdi Herhangi bir şekilde sırala. Büyükten küçüğe, küçükten büyüğe fark etmez. Kimi yakalayalım? Küçükten hadi bu sefer büyükten başlayalım ya. En kocamanımız kim? 81 derece. Karşısında kimi görüyorum? B. O zaman diyorum ki B kenarı kocamandır. Büyüktür diyorum. 60 var. 60 kimi görüyor? C'yi görüyor. Kim kaldı? A kaldı. B, C, A şeklinde imzamı atar geçelim bu soruya be. Güzel çözdük. Tamam. Demek ki kenar uzunluklarını sıralamak istiyorsan sen önce bileceksin açıları. Anlaştık. Bu da bu şekildeydi diyor. Üçüncü soruyu da tokatlayıp dördüncü soruya zıplıyoruz. Şimdi biraz daha böyle Milli Eğitim kitabındaki örnek soruya benzer türev bir soru. Şekildeki ABC üçgeni uzunlukları X, Y, Z olan 3 adet tahta parçasından oluşmuş. Görüyorsunuz X, Y, Z. Tahta parçalarının ikişerli olarak ucuca eklenmesiyle elde edilen toplam uzunlukların uzundan kısaya doğru sıralanışı ikinci şekilde. Yani diyoruz ki şurada zaten bunları görüyorsun. Buna göre ABC üçgeninin iç açılarının ölçülerini büyükten küçüğe doğru sırala. Yani önce kenar uzunlukları hakkında bir şey söyle ki açılara geçebilirsin demiş Milli Eğitim amcalar. Şimdi ne yapacağız hocam? Hocam ne yapacağız? Burada görüyoruz ki X artı Y, yani X ve Y'nin buluşması Voltran'ı oluşturmuş. Yani hayvan gibi kenar uzunluğu. Bu ne oğlum lan? En uzunu o çıkmış. Sonra bir alta iniyorum, Y artı Z'yi görüyorum, ondan daha küçük. Şimdi gençler sen eşitsizlik falan bunları biliyorsun. X artı Y büyüktür Y artı Z dediğimde iki taraftaki Y'yi görüyorsun ve onları çıkartabilirsin. 3 IQ yeter buna ya. 3. 3 tane. 1, 2, 3 tane IQ ile bu soruyu halledebiliriz. Sıkıntı yok, sakin. O zaman da ne öğrendik? X'in Z'den büyük olduğunu öğrendik. Tamam. Birinci çinko. O zaman geçiyorum ikinciye. Onun içine ne yapacağım? Y artı Z ve X artı Z'yi kıyaslayacağım. Burada da ne görüyorum? Y artı Z'nin X artı Z'den büyük olduğunu görüyorum ve her iki tarafta da ne var? Çatır çutur Z'ler var. O zaman buradan da bana ne geliyor? Y'nin X'ten büyük olduğu bilgisi geliyor. Şimdi sevgili gençler, X Z'den büyük, Y de X'ten büyük. O zaman bu iki eşitsizliği bir araya getirirseniz en kocamanın kim olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki de Y. Yani Y büyüktür X, o da zaten büyüktür Z'den. Haydi geçmiş olsun. Kenar uzunluklarını yüksek müsaadelerinizle sıraladım. Tamam. O zaman yine yüksek müsaadelerinizle açılara geçiyorum. Gençler, Y kenarı en büyükse o zaman B açısıdır en büyük olan, değil mi? Çünkü Y'yi gören açı kim? B açısı. O zaman diyorum ki B açısı büyüktür. Sen artık M'sini S'sini yazarsın derece kısmı, tamam. B açısı en büyüktür. Sonra kimi? X'i görüyorum. Hop, X'i gören açı A açısı. Şakşuk yazdım onu da. Kaldım geriye sadece C açısı. Onu da kondurdum. Baç olarak cevabı yine yakaladık. Dördüncü soruyu da tükettik. Alt ettik. O zaman 5. soruyla devam ediyorum.
Ya şimdi birazcık yine benim şeyim geldi. Kitabınızı yereceğim, tamam mı? <laughs> Yani şeye başlanmış. Üçgende açı kenar ilişkileri tamam. Oğlum bunun detayı çok güzel soruları var. Yani orayı eşeleyebilirsiniz de arkadaş araya niye böyle üçgen ne bileyim eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen açı soruları falan konduruyorsunuz? Tamam orada da kenar var. İkizkenarlık, eşkenarlık falan da ya üçgende açı kenarın biraz daha irdelesenize. Ya şöyle hazırlanmış kitap. Ya gelmiş babalar. Ya kanka bugün ne yazıyorduk ya? Üçgen miydi? Ah be, üçgen eşitsizliği dur. Kenar açı falan girişme oraya. Benim şöyle bir sorum var, onu da ekleyebilir miyiz ya? Hatır gönülle mi soru yazıldı anlamış değilim. Biraz şaibeler var bu konuda. Tamam. Neyse yeterince <laughs> müfredata tekrardan gömçürttüysek sorumuza geri dönelim. Bu tarzda bir sorumuz var. Şimdi N eksi M değeri sorulmuş ve CD açıortay. Kitabınızda açıortayın detayına inilmemiş. Ama açıortay zaten detaya da inmesin arkadaş. Tamam. Müfredat sadeleşti. Sen sadece açıortayın ne olduğunu bil. Bunu da zaten anlatmaya gerek var mı? Açıyı ortalayan. Değil mi? Şöyle bak. Bak görüyorsun değil mi? Kameranın bile netliğini bozan bir konu. Şimdi açıyı ikiye bölen. Bu kadar. Bu kadarını bilsen yetiyor zaten. Yeni müfredat bunu söylüyor çünkü. Şimdi gençler başlayalım. Öncelikle ne görüyorum? Ben tepede bir 36 derece görüyorum. Eyvallah. Şurada bak bir açıortayım var. Ha diyorum ki bu iki tane eşit. Tamam bu da eyvallah. Sonra diyorum ki ne yapacağız? <laughs> Tamam mı? Ne yapacağız yani? Şimdi burada açıortayı şöyle bir mimleyelim. Ne diyelim oraya mesela M demeyelim, o varmış. Alfa diyelim ya. Şöyle bir sembolü vardı ya. Alfa alfa dedik oraya, onu çaktık. Şimdi buradan sonra ne yapabiliriz? Bir tane 72 derecemiz verilmiş içerideki DBC üçgeniyle alakalı. Verilmeyen de bir tanecik açımız var. Orası da ne? B açısı. O zaman bunu şöyle içerideki küçük üçgenden faydalanarak yazabilir miyiz? Yazarız çünkü bu üçgenin iç açıları toplamı 180. O zaman gelsin oradaki bilgiler. Şimdi bak B açısı eşittir. Normalde B açısı diğer ikisinin toplamı, yani 180'den diğer ikisini çıkartarak bulunmaz mı? O zaman ben de onu yapacağım. Bak şimdi 180 eksi 72 artı alfa diyeceğim. Tamam. Dağıtmacalar <clears throat> 180 eksi 72 eksi alfa değil mi? O zaman buradan ne gelecek? 108 eksi alfa gelecek. Dolayısıyla ben buraya 108 eksi alfamı yazabileceğim. Bundan sonra ne yapabilirim? Artık büyük üçgene geçebilirim. Bakın buradan artık alfayı bence ezebiliriz. Boğabiliriz, o alfayı buluruz. Nasıl bulacağız? Şöyle çektim çizgimi ve şu an hangi üçgendeyim? ABC üçgenindeyim. En geniş çerçevede bakın. Açıları söyleyeyim bana. Tepede bir 36 var. Artı. Şimdi daha tazecik bulduk B açısı. 108 eksi alfa var. Artı 2 tane daha alfa var. Ve bunların hepsi 180 derece olmak zorunda. Şimdi ne görüyorum ben şurada? Bu iki arkadaş toplanır. 144 mü?
Oğlum bak yanlış söylemeyin ha. 144. Buradan eksi alfa artı alfa derken alfa kalır. Tamam. Bu 144'e bir tekme şöyle karşıya eksi geçsin. O zaman da alfaya ne kalır? 180 eksi 40, 144 geldi. 6, 36. Tamam, alfayı da 36 buldum. Hadi geçmiş olsun. Şurası 36. Burası da 36. Ve artık 108 eksi alfayı siliyorum. Tamam mı? Çünkü orayı buldum artık. 108 eksi 36 demek. O da zaten 72 derecedir. Şimdi gençler buradan neler geldi? Bak şimdi bak neler neler geldi. Uf bir bilsen. Burada 36, burada 36. Şurada ADC üçgeninde bir ikizkenarlık oluşmadı mı? 36, 36. Hemen onu bir yazıyorum. Şurası ve şurası ikizkenar üçgen çıktı. Ondan sonracığıma şu aşağıdaki BDC üçgenine geçiş yapıyorum. Orada da dikkat ettim mi? 72 72 var. Dolayısıyla şu kenarlar yine eşit olmayacak mı? Ki aynı uzunluk zaten şu iki çizgi diye göstermiştik ya. O zaman burası da iki çizgi. Aha! O zaman bu iki çizginin yani BC uzunluğunun 5 olduğunu biliyorum. O zaman burası da 5, o zaman burası da 5 derim. Tamam. Ondan sonra bunu gören alfadır. Gerçekten yani bu soruya bir şarkı yazılsa ölürüm sana ölürüm şşt zilli. Şarkısı buna gider. Tarkan'dan açın dinleyin ha. Ölürüm sana ölürüm şşt. O kadar güzel efsanevi bir öldürücü soru bu. Tamam. Neden? Çünkü bundan sonra artık şunu görmelisin. Bak burada 72 derece var. Burada da 72 derece var. 36 36 72 yapar çünkü. O zaman AB AC'ye eşit çıktı. Bir ikizkenarlık daha patlattık. Bu yüzden 5 artı M eşittir. Yani şu kenar uzunluğu sağdaki kenar uzunluğuna yani N'ye eşit olmak zorunda diyoruz. İkizkenarlık çıktı çünkü. Eyvallah hocam. Sonra ne yapacağız? Sonrası bitti artık oğlum. Daha ne istiyorsunuz da? Her şeyi ben mi bulacağım? N eksi M'yi soruyor. Şimdi ne yazma işte. Ne yazalım hocam? Ya ne yazma işte. <laughs> Tamam. Ne yazalım hocam? Onun yerine 5 artı M yaz. Tamam. 5 artı M. Bir de bak neyi sormuş? Eksi M'yi sormuş. Burada zaten pataküte M'ler gitti. Ne kaldı? Geriye 5 kaldı. Tamam. Güzel. Değişik bir soru attırmıştık. Tamam. Güzel bir soru attırmıştık araya. 5. soruyu da çözdük. O zaman last question diyor ve gerçekten efsanevi bir yine soruyla dersi noktalıyoruz. Çünkü soruda neredeyse hiçbir bilgi yok. Biz çıkartacağız bir şeyleri. ABC üçgeninde bir şeyler sıralanmış kenarlar. X açısının bulunduğu en geniş aralığı yazınız diyor. Sen bilirsin aralıklar, geniş aralık, bilmem dar aralık vesaire. Bunları ilk kısımda görmüştük birinci temalarda falan. Şimdi bunu nasıl yapacağız hocam peki?
Şimdi gençler, öncelikle biz ne öğrenmiştik? Kenar uzunluklarının sıralanması demek aslında aynı zamanda açıların sıralanması demekti. Bu yüzden ben bu kenar uzunluklarının altına gördüğü açıları yazacağım. Mesela şimdi bu BC kenarı en küçükmüş ya. Bunun gördüğü açı kim? A açısı. Tamam. Bunu biliyor muyum? Şu an hayır, bilmiyorum. Soru işareti. Peki 55 kimi görüyor? AC'yi. O zaman AC'nin altına 55 derece yazayım. AB kimi görüyor? X'i görüyor. O zaman buraya da X yazdım. Normal şartlar altında NŞA, tamam mı? Şu bilinmeyen iki açıya ne kalır? Açısına, kenarların gördüğü o iki açıya. Yani 55'i biliyorsun. 180'den 55'i çıkartırsın. Şurası 125 kalır. Tamam, normalde 125 kalır. O zaman ben X'e gider derim ki kardeş, sert ve dolu dizgin bir giriş yaptım. Sen maksimum 125 olsan olmaz mı ya? Ha? Diye sorsam, 125 derece olmaz mısın diye bir danışsak. O da bize der ki lan çok affedersiniz ama hıyar. Ben 125 olursam BC'ye ne kalacak? 125 oradan 55 oradan topladın 180. Oğlum üçgen bu. 3 3. Hani diyoruz ya 3 IQ. İşte üçgenin 3'ü o. Dolayısıyla 3. açıya bir şey kalmaz. O yüzden sen benim en geniş aralığımı yazarken 125'i tamam en üst limite yaz ama 125 dahil etme. Şöyle bir ufak ekmek kırıntısı kadar da hangi açı olur? A açısına kalsın bir şeyler. A açısına bir şeyleri bırak. Dolayısıyla maksimumda 125 diyebilirim. En üst değeri ama 125 dahil değil bakın. Tamam, şurada küçük eşittir'i koymuyorsunuz. Tamam mı? Küçük eşittir de küçük enişte gibi oluyor. Küçük enişteyi koymuyorsunuz. 124.9 olur. Şöyle bir 0 birlik bir şey de açıya kalsın. Açılarda bir üçgen eşitsizliği gibi sakın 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 öyle düşünmek yok. İstediğin açılarda üçgen kurabilirsin. Kenar uzunlukları ile ilgili şu an hiçbir şey bilmiyorsun. Bu en büyük şansımız. Kenar uzunluğu da devreye girecek bir sonraki videoda maalesef. Orada işler iyice kızışacak. Ondan sonra bu kadar rahat davranamayacağım. Yani böyle ekmek kırıntısı ekmek kırıntısı yok. Orada laps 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 işlemli gitmek zorundayız. Ama burada ben şu A açısına 0,10'da 1 filan derece verebilirim. Azıcık bir şey olsun yeter. Şimdi gelelim alt sınıra. Gençler, madem BC kenarı en küçük, o zaman bu BC'nin gördüğü şu A açısı 55 dereceden küçük olmak zorunda değil mi? Ama ben diyorum ki yine afacanlık yapacağız ya, sınırları zorlayalım. Diyelim ki kardeş sen 55 derece olsan ne olur ya?
Alt limitin 55 olsun. Hani 55'e yakınsayan bir değer olsun. O zaman ne olur? 55, 55 sen buradan 110'u alırsın. Üçüncü açıya da yani x dediğimiz arkadaşa da 70 derece kalır. Bir sıkıntı oluşur mu? Öncelikle onu soracağım. Sıralamada bir sıkıntı oluşur mu? Hayır. Bu 55. Hadi bunu 54 falan kabul edeceğiz birazdan. Stres yapma şu an. Herkes bir gerildi. <laughs> Hayır 55 veremeyiz falan. Saçmalama, bir sakin ol lan. Veremeyeceğimizi ben de biliyorum. Azıcık bir dinlemeyi öğrenin ya. Ama sıralama olarak yine x en büyük açı çıktı sonuçta. Yani sıkıntılı bir durum yok. Çok güzel. O zaman diyorum ki ben x'e ya kardeş sen 70 olma da mesela şöyle 70,5 falan olsan, yani seni arttırdım. O zaman da şu A açısını da 55 veremem zaten. Onu da 54,5 gibi bir şey ayarlarız. Akışta bozulmaz. 54,5, 55 ve 70,5 gibi 3 tane sıralı bir şekilde halletmiş olabilirim. O zaman x derecesinin en alt limitine 70 yazabilirim ama 70 dahil değil. Çünkü bak 70 olduğunda işlerin bozulduğunu görüyorsun. Orada ikizkenarlık çıkıyor. 55 55 oluyor. O zaman 70,5 olsun. Diğeri de 55 değil, daha düşük bir değer almak zorunda kalacak. Dolayısıyla benim işlerim yerine oturacak. Her şey yerli yerine oturacak. Tamam. Anlaştığımızı varsayıyorum. O zaman x'in en geniş tanım aralığını, en geniş aralığını 70 derecesini de yazalım hadi. Şu derecelerimi de attırdım hepsine. X'in derecesi 70 ile 125 arasındadır dedim. Noktayı koydum bu ders için. Tabii ki de üçgenlerle ilgili daha detaya gideceğiz. Daha soru çözümleri de yapacağız. Ama yapalım mı yapmayalım mı? Yorumlara şöyle yazmanızı istiyorum. Yine yazılı videolarında rekorlar rekorlar kırıyorsunuz. Partikül Matematiği de en çok tercih edilen kanal yaptığınız için kocaman da bir teşekkürü borç biliyorum. Yine bu videonun sonuna da bunu eklemiş olalım. Yeni yılın ilk videosu 9. sınıflarla ilgili. İnşallah güzel başlayıp güzel güzel devam edersiniz. 2025 sizler için önce sağlıklı ve tabii ki de ondan sonrasında da dileklerinizin, hayallerinizin gerçekleştiği bir yıl olur. Tabii ki de huzurla, mutlulukla olsun inşallah diyor. Dersi bitiriyorum. Bir sonraki ders o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve abone olmayı unutmayın. Tamam, öncelikle onu da söyleyeyim. Bak, abone olmadan izleyenleri görüyorum. Lütfen. Ayıp. Ayıp ya. Bir tane abone ol butonuna tıkla çık. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.